Aylin Ekiz geliyor. Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun. Evet, hoş geldiniz tekrar.
Merhabalar.
Nereden geliyorsunuz?
İzmir'den katılıyorum.
Ne iş yapıyorsunuz?
Öğrenciyim. Ayrıca özel bir şirkette part-time çalışıyorum.
Part time çalışıyorsunuz.
Evet.
Ne güzel. Nerede öğrencisiniz?
9 Eylül'de işletme okuyorum.
İşletme okuyorsunuz.
Evet.
Peki yarışmaya katılmaktaki maksadınız neydi? Niye bu kadar istediniz?
Özel bir nedenim var. Annemin emeklilik primini ödemek istiyorum.
Peki annenizle mi geldiniz?
Annemle ve de bir arkadaşımla geldim Müge.
Hanımefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kenan Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz, eksik olmayın.
Sağ olun.
İzmir'den mi siz de geliyorsunuz?
İzmir'den geliyorum.
Nasıl havalar orada?
Havalar çok güzel. İstanbul'dan daha da güzel.
Değil mi?
Evet.
İzmir yaşaması güzel bir yer olsa gerek.
Ya İzmir bir yaşam tarzı.
Eskiden arada bir giderdim. Evet, orada olmak, o kafelerde oturmak falan iyi oluyor hakikaten.
Evet.
Oradan iyiyiz.
Yani tekrar dünyaya gelmiş olsam tekrar İzmir'de yaşamak isterim.
Öyle mi, ne güzel. Size hoş geldiniz efendim.
Merhabalar, hoş bulduk.
Peki ne bekliyorsunuz Aylin Hanım'dan?
Aylin'e güveniyorum.
Başarılı olacak mıdır?
Bugüne kadar ne istediyse her şeyi başardı. Bunu da başaracağına inanıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Evet, bakalım şimdi hep beraber göreceğiz efendim. Hazır mısınız?
Hazırım.
Yarışma başlıyor. İlk soru, süre 15 saniye. Kamuoyunun genel görüşünü dile getirdiğine inanılan sıradan kişiler hangisiyle ifade edilir? A. İnsan evladı. B. Sokaktaki adam. C. Salon adamı. D. Günün adamı. 10 saniyeniz var.
Seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Seyirci jokeri.
Evet.
Sevgili seyirciler, kamuoyunun genel görünüşünü dile getirdiğine inanılan sıradan kişiler hangisiyle ifade edilir? A. İnsan evladı. B. Sokaktaki adam. C. Salon adamı. D. Günün adamı. Süre 10 saniye.
A.
%48 A. Evet, sokaktaki adamın da yabana atılır
Evet. Evet.
bir oy oranı var diyemeyiz.
Cevabım A.
Son kararınız mı?
İnsan evladı son kararım.
Sokaktaki adam. Evet, öngörünüz maalesef doğru çıkmadı. Burada başarısız olduğunuzda Aylin Ekiz.
Evet.
Umarım ki üniversite hayatınızda ve sonraki hayatınızda başarılı olursunuz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz efendim.
İyi akşamlar.
Buyurun.